Fanatik'ten herkese merhabalar. Sıcak sayılabilecek bir gündemle karşınızdayız. Trabzonspor Abdullah Avcı ile anlaştı. Biz de bu gündemi Trabzonspor Editörü, Fanatik Gazetesi Trabzonspor Editörü Safa Can Konuksever'le konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Atalay.
İyi yayınlar abi. Seninle olmaktan mutluyum burada.
Ee, bizim için de aynı şekilde.
Abi çok sıcak bir gündem var. Tabii konuşacağımız şeyler var. Bjelica'yı gönderir göndermez Abdullah Avcı ismi zaten uzun zamandır gündemdeydi ve Abdullah Avcı bugün hemen açıklandı. Ee, süreç nasıl gelişti bunu merak ediyoruz.
Evet.
Bjelica ayrılığı nasıl oldu? Abdullah Avcı tercihi nasıl oldu? Bunları bize anlatırsan seviniriz.
Tabii sekiz haftada dört galibiyet, dört yenilgi. Özellikle Bjelica döneminde, e, geçen sezondan itibaren söylüyorum yani, deplasmanda çıkılan dokuz maç, sadece iki galibiyet, yedi mağlubiyetin olduğu bir süreç. Deplasmanda çok kırılgan bir oyun. Bununla birlikte e, özellikle son süreçte iki sıfır önde olup da üç iki kaybedilen Hatay maçı, Adana Demirspor maçındaki yenilgi ki her ne kadar Adana Demir deplasmanı bu ligin en zor deplasmanlarından biri olsa da ve yenilgi anlaşılabilir olsa dahi e, Bjelica'nın aslında maç sonundaki biz gayet iyi oynadık açıklaması bir anlamda hayal kırıklığı yaratan noktaydı. Yani hocanın iyi tanımı eğer bir oyunsa burada bir sıkıntı oldu ortada. E, oyun anlamında Bjelica'nın hayal ettirdikleri geçen sene çok başkaydı. Fakat bu sene sahada gördüklerimiz biraz hayal kırıklığı yarattı diyebiliriz. Yani neydi o? İşte daha mücadeleci bir oyun. Ee, hücum ağırlıklı bir hücum, hücum anlayışını benimseyen bir Trabzonspor.
Hücum anlamında daha kuvvetli bir oyun bekliyoruz. Evet.
E, heyecanlandıran, keyif veren bir Trabzonspor, topa sahip olan bir Trabzonspor, dominant futbol oynayan bir Trabzonspor. Beklenti buydu. Fakat hiç beklenildiği gibi olmadı. Özellikle bir Eylül sonrasındaki işte Onuachu gibi, Mendy gibi bence önemli transferlere rağmen oyun anlamında bir toparlanma olmaması e, Bjelica'nın e, Trabzonspor karnesinin sadece sekiz hafta sürmesine sebep oldu. Bu sezon özelinde söylüyorum. Ki aslında çok güvenilerek getirilen bir isimdi. Ki hatırlayalım, Başkan Ertuğrul Doğan'ın da e, yazın sonuna doğruydu. E, T R T Spor'a çıktığı özel röportajda bir demeci vardı. on dakikada ikna oldum demişti Bjelica ile alakalı.
Evet. Hı hı.
Ama sekiz hafta sürdü sadece e, kariyeri. E, bir anlamda yönetimin de aslında hoca konusunda e, yanıldığı e, veya işte başarısız olduğu bir tercih olarak e, Trabzonspor'un tarihinde yer aldı Bjelica.
Kayıtlara geçti.
Tabii Abdullah Avcı tercihi, e, Abdullah Hoca zaten şampiyon e, hoca olması sebebiyle zaten başlı başına Trabzonspor'da olası bir teknik adam e, arayışında koltuğa ilk adaylardan biridir.
Doğru.
Bu da çok normaldir, çok doğaldır.
Hı hı.
Fakat burada aslında e, bir anlamda insanları e, sürüncemede bırakan nokta, e, evet Abdullah Hoca doğru adaydır ama doğru zaman mıdır gelişiyle alakalı. Hani biraz daha bekleyebilir miydi?
Hı hı.
Burada hani biraz daha beklese ne değişecek? Sezon sonu mu beklenecekti? Veya işte sezon sonunda yeniden bir sezon Abdullah Avcı ile başlamak mı daha doğru e, olarak görülüyor? Buna tabii saygı duyuyorum. E, ama şöyle de bir gerçek var. Evet, Abdullah Hoca şampiyon teknik adam, şampiyon hoca ama son sezonunda da e, Trabzonspor'un en maliyetli kadrosunu, e, kendi kurduğu kadro, bunu net şekilde de söylüyordu Abdullah Hoca. Oyun anlamında beklentinin altında oynatan, işte önce Şampiyonlar Ligi'nden elenen, e, sonrasında UEFA Avrupa Ligi'nde gruptan çıkamayan ve sonra Konferans Ligi'nden elenen bir Trabzonspor görmüştük. Ve Trabzonspor'un aslında kendi gerçeklerinden de biraz uzaklaştığı, kendi gerçeklerine de yabancılaştığı süreci de aslında Abdullah Hoca ile biraz o son sürecinde yaşamıştı Trabzonspor. Ne, neydi bu? İşte genç oyunculara mesela çok fazla süre verilmedi. Hatta e, kendi aldığı Trabzonspor maliyetli genç transferlere bile süre vermedi. İşte Taha gibi, Batuhan gibi, Enis Destan gibi, Emrah Gedikli gibi. Ee, hani hocanın eksinin o hanesine yazılabilecek şeyler bunlar. Artı hanesinde zaten başlı başına duran bir şampiyonluk var. Ee, hatta sezonun devre arasında e, bahisleri dahi kapattıran bir sezon var Trabzonspor adına. Ve otuz sekiz yıl sonra gelen e, tarihi bir mutluluk var, yaşananlar var. E, burada önemli olan şey şu bence. Hoca e, yeni değil, geri geldim dedi.
Evet.
E, havalimanındaki ilk açıklamasında.
Hı hı.
Önemli olan yenilenerek mi geldi? Hani yeni değil geri geldi diyor ama yenilenerek gelmesi lazım Abdullah Hoca'nın. Bunu neden söylüyorum? Çünkü gitmeden iyi hatırlayalım. E, hastalıklı bir durum var demişti Abdullah Hoca. Ve çözemediği bir durumdu bu takım içinde.
Evet.
Takımın içindeyken çözemediği durumu acaba dışarıdayken daha mı net gördü? Daha mı net, daha geniş çerçeveden bakabildi? Bu önemli. Ee, önümüzdeki hafta bir basın toplantısı da olacak hocanın. Muhtemelen orada sorulacaktır. Oradaki e, demeçleri bize daha net gösterecektir. Ee, doğru tercih midir dersen Abdullah Avcı ile ilgili riskli bir tercih derim. Riskli bir tercih dememin sebebi şu. E, hoca kararı noktasında işte Abdullah Hoca'dan sonra Orhan Ak tercihi bence çok yanlıştı. Sonrasında işte bir maç İhsan Derelioğlu, sonrasında Bjelica ve yeniden Abdullah Avcı. Yani yönetim geçen Mart ayından bu yana e, dördüncü hoca tercihi olmuş oluyor aslında bu.
Hı hı.
Bu açıdan e, Hani Abdullah Avcı'ya gidilmesi evet garanti bir tercih olarak görüyor belli ki yönetim ama tırnak içinde de söylüyorum, e, Abdullah Avcı tercihi bir anlamda da hani son kurşun demeyeyim yönetim açısından ama belirleyici hoca tercihi olacaktır. Yani Abdullah Hoca'nın başarılı olabilmesi, doğal olarak yönetimin başarılı olabilmesi ve e, daha güvenli bir şekilde göreve devam etmesi anlamına gelir.
Hı hı.
Aksi bir başarısızlık senaryosu yönetimi de daha fazla yıpratır.
Peki abi şunu sormak istiyorum aslında. Ee, Abdullah Avcı ayrılırken dediğin gibi hastalıklı bir durum var demişti. Sen de dedin ki yenilenerek geliyorsa iyi işler yapabilir. Bu minvalde bir açıklamada bulundun. Ee, Abdullah Hoca ile Abdullah Hoca'nın ilk dönemiyle şimdi geldiği ikinci dönem arasında ne gibi farklar olmalı peki sence? Ya nelere müdahale etmeli hoca ilk olarak?
Şimdi şöyle, ilk dönemi iyi hatırlayalım. Yine benzer tarihlerde iki bin yirmi yılında, hatta yine dokuzuncu hafta hocanın ilk maça çıkacağı güzel bir tesadüf.
İlginç bir tesadüf, evet.
Tarih tekerrür ediyor bir anlamda. Fakat o zaman işte Baker'la Afobel'i e, yetersiz diyebileceğimiz bir kadro vardı.
Evet.
Orada hocanın e, kırılgan futbol, e, demoralize olmuş takım, savunma güvenliği, e, hani belli bir oyun disiplini, sabır istemesi, bunların hepsi karşılık bulacak mesajlardı ve bence o sezonu iyi de tamamladı elindeki malzemeyle.
Hı hı.
Fakat e, şu anda geldiğinden çok daha iyi bir kadroya geliyor. Yani ilk dönemindekinden çok daha iyi bir kadroya geliyor Abdullah Avcı ve hatta geçen sezon kendi kurduğu kadrodan da daha iyi bir kadro bu.
Kesinlikle.
Mühendislik anlamında söylüyorum. İşte forvetinde Onuachu'su var, orta sahada Mendy, daha izleyemediğimiz ama çok önemli e, hayaller kurduran Pepe, işte Visca e, toparladı, Trezeguet, e, Tekliç, Fontas gibi kanat alternatiflerim var.
Pepe var. Evet.
Orta sahada hocanın aldırmış olmasına rağmen e, Abdullah Avcı'nın elinde olduğundan daha e, formda bir Bardi var. Bakasetas, Abdülkadir Ömür, orta sahada keza Berat, Umut Güneş, Kourbelis gibi e, yine Mendy'nin yanında oynayabilecek alternatifler. İşte sağ bekte Mehmetcan bence sezonun kazanımı.
Hı hı.
Solda Eren gayet iyi buluyorum ben. Stoper'de fazla fazla alternatifi var hocanın. E, geldiğinden ve hatta bıraktığından daha iyi bir kadro var. Dolayısıyla burada e, salt sabır veya salt işte savunma güvenliği e, gibi e, olgular üzerinden gitmesi hocaya yetmeyebilir. Hocanın tabii ki elinde e, sihirli bir değnek yok. Hemen siyahla beyaz kadar değiştiremeyecektir. Fakat bazı oyun içinde kesitler halinde e, bir mesaj vermesi lazım geleceğe dair.
Hı hı.
Bir umut vermesi lazım taraftara, camiaya. Çünkü e, taraftar şunun farkında. Evet, Fenerbahçe, Galatasaray muazzam kadrolar kurdular. İnanılmaz paralar harcadılar ve belli ki yarışta e, başa baş gidecekler.
Hı hı.
E, tabii ki ligin henüz başı, matematik el verdiği sürece her şey olabilir ancak burada e, esas aslında taraftarın, camianın beklediği şey heyecanlandıracak oyun, etkili oyun, e, Sahada o mücadele ruhu, bunu görmek istiyor taraftar. Ve Abdullah Hoca ayrılırken e, zaman zaman hatta çoğunlukla futbol nedeniyle biraz eleştiriliyordu. İşte çok fazla e, temposuz, durağan, e, sürekli yana geriye oynayan oyuncu grubu.
Evet. Hı hı.
E, ben hocanın bunların hepsini, e, bu eleştirilerin hepsini cebine koyarak geldiğini düşünüyorum. Hatta düş, yani düşünmek bir tarafa öyle olduğunu e, inanıyorum.
Biliyorsun herhalde.
Hocayla e, hani kısa bir e, sohbet etme imkanı olduğunda da e, kendisi de kadronun iyi olduğundan, e, bu kadronun e, önemli şeyler vaat ettiğinden e, bahsetti. Enerjisinin yüksek olduğunu, heyecanının yüksek olduğunu belirtti hoca net bir şekilde. Yani e, inancı var hocanın bu kadrodan. Var ki e, hiç düşünmeden e, yönetimin de daha doğrusu kulübün de deyimiyle boş kağıda imza atarak e, ikinci dönemine başladı.
Tabii şimdi boş e, kağıda sözleşmeye imza atmasını da konuşacağız. Ekleme yapabilirsem abi sadece şunu söylemek istiyorum. Senin de dediğin gibi aslında geçen sezon ilk geçen geldiği zaman, yani dokuzuncu haftada geldiği zaman savunmayı toparlamıştı. Çok net bariz belliydi bu. E, çünkü savunmada çok kırılgan bir Trabzonspor vardı. Ona ilk hamlesini yapmıştı. Ama şimdi sen diyorsun ki anladığım kadarıyla sadece bir bölgeyle ya da sadece bir mentaliteyle bu iş çözülmez. Daha geniş bakması lazım. Daha geniş e, hamleler yapması lazım. Daha radikal hamleler yapması lazım.
E, kadro bunu kadro bunu söyletiyor.
Kadro bunu istiyor. Evet, kadro bunu.
Kadro biraz bunu vaat ediyor. Çünkü bu kadro daha iyisini yapabilir, daha iyisini oynayabilir.
Tabii.
Az buz oyunculardan bahsetmiyoruz ve yine maliyetli bir kadro zaten bu. Maliyetsiz bir kadro değil ki. Yine otuz, otuz üç otuz beş milyon euro net maaş maliyeti olan bir kadrodan bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle. Baktığımızda aslında hedef buraları gene düşürmekti yani. Gene yirmi milyon euro bandına düşürmekti herhalde. Sen daha iyi bilirsin ama.
Yani yirmi beş yirmi yedi oraları düşürmek aslında.
Evet, e, tabii şimdi sözleşmeye de gelmek lazım. Abdullah Hoca şampiyon hoca Apoleti ile yeniden geri dönmesine rağmen e, çok büyük bir aslında jest de diyebiliriz buna ya da çok büyük bir Trabzonspor camiasıyla bütünleşmesi bağını da göstermiş oluyor. Boş mukaveleye imza attı. E, tabii burada maddi detaylar resmi olarak açıklanmadı ama bildiğim kadarıyla sen e, detaylar vereceksin bize. Bu konu hakkında da bildiklerini alabiliriz abi senden.
Ya oradaki boş sözleşme detayı aslında şu demek. Yani hoca bizle herhangi bir pazarlıkta bulunmadı.
Hı hı.
Ee, direkt olarak Trabzon beni çağırıyorsa gelirim dedi. Aslında bu, bu demek boş sözleşme.
Evet. Hı hı.
Ama hocanın tabii yani bir bedelsiz bir şekilde çalışmayacak. Bir rakam alacak.
Tabii. Hı.
Benim aldığım bilgi bir nokta iki bir nokta üç milyon euro civarında bir yıllık ücret, iki senelik sözleşmesi olacak Abdullah Hoca'nın.
Bakınca Bjelica'dan az bir ücrete geliyor aslında.
Ee, tabii bu bir aslında az bir ücret ama tabii Trabzonspor'un hoca operasyonunun maliyetine gelirsek bu sene neredeyse üç milyon euroyu bulmuş oluyor. Çünkü Bjelica'yı da sezon sonuna kadar ki alacağını e, ödemek durumunda kaldı tazminat e, olarak Trabzonspor yönetimi.
Tabii Bjelica'nın da maliyeti. Hı hı.
E, yani bakalım göreceğiz. Burada hoca e, şampiyon hoca e, sıfatıyla Sadece bu işi götüremeyeceğinin farkında. Yani e, şampiyon hoca kredisini hoca bir sonraki sezon aslında tüketti.
Evet.
Bunu gördük. Yani ne kadar çabuk tükendiğini de gördük. Ha, bence doğru değil. Bence sezonu da tamamlamalıydı Abdullah Avcı o sezonu. Ne olursa olsun. Kendi kurduğu kadro e, bırakmamalıydı. Takım başında olmalıydı bence sezon sonuna kadar. Neyse geçmişte kaldı ama hoca kendi kredisini kendisi üretecek. Atalay, onu söylemeye çalışıyorum. Yani evet, ön yar-
Oynatacağı oyun, vaat ettiği oyunla birlikte aslında.
Aynen öyle. Ön yargılı bakan bir kesim var mı? Var.
Tabii.
Bu hoca da farkında.
Hı hı.
Hemen her hani kim gelse muhtemelen ön yargılı bakan bir kesim elbet olur. Bu çok hani şaşılacak bir nokta değil.
Kesinlikle.
Fakat e, hoca bu ön yargıları sahadaki performansla kıracak. Futbolda saha konuşur Atalay. Sahada ortaya konan mücadele, alınan sonuçlar, gidişat bütün eleştirileri keser.
Hı hı.
Camiayı kenetler, taraftarı birleştirir, yönetimi rahatlatır. Futbolda bu iş her zaman böyle olmuştur. İlk döneminde bunu yapmıştı Avcı, e, Abdullah Hoca, Sayın Abdullah Avcı. E, bu dönemde yapamaması için hiçbir sebep yok ama e, programın da başında söylediğim gibi e, önemli olan geri gelmesi değil, yenilenerek gelmesi hocanın. E, dışarıdan daha geniş çerçevede bakarak e, belki de daha net çıkarımlara varmıştır. Bunu göreceğiz Abdullah Hoca ile alakalı. Ama hani ben dengeli konuşulması gerektiğini düşünüyorum Atalay. Şimdi bir hoca değişikliği olduğunda hemen çok iyimser konuşulur.
Evet.
E, duygusal mesajlar da verdi Abdullah Hoca sosyal medyadan.
Taze kan diyelim.
E, ama biraz daha dengeli konuşmak lazım ki hayal kırıklığına uğramamak için. E, dolayısıyla hani süreç gösterecek ne olacak ne bitecek. E, saha konuşacak.
Abdullah Avcı ilk geldiği zaman zaten yaptığı en iyi işlerden biri saha dışında, saha içinde evet savunmaya hamle yapmıştı. Saha dışında da hep doğru mesajlar vermişti aslında. Trabzonspor şehri çok, Trabzon şehri çok zor bir şehir aslında bir futbol açısından. Ee, doğru mesajlarla, ılımlı mesajlarla taraftarı stada çekmiş, oynattığı oyunla da aslında o birlikteliği kurmuştu. Şimdi de benzer, evet şampiyona politiğiyle geliyor. Biraz daha ilk geldiğin göre, ilk geldiği zamana göre bence daha fazla destek alacak E, taraftardan, her ne kadar e, olumsuz e, düşünenler olsa da daha fazla destek alacak ama baktığımız zaman şampiyona politiğiyle göre. Peki abi sen yayının başında söylemiştin. Bence demiştin riskli bir tercih. Bunun sebebini aslında biraz da açar mısın? Son olarak da bunu sorayım sana. Neden riskli bir tercih ve Abdullah Avcı'nın genel sezon özellikle, yani sezonun genelinde bakacağımız zaman e, başarılı olacak mı sence?
Ya dediğim gibi yüzde elli elli, yani onunla alakalı çok net bir şey söyleyemeyiz ama tabii ki Abdullah Hoca hani camianın dinamiklerini bilen, şehri bilen ki Kadronun önemli bir bölümü zaten birlikte çalıştığı oyuncular var. Yeni gelenler de hep iyi oyunculardan, yani genel olarak iyi oyunculardan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Hani Joaquin Fernandes'i, Korbelisi'i e, çıkıyorum tabii dışarıda tutuyorum ama işte Mendy'si, Onuachu'su, Pepe'si, Mehmetcan'ı, e, az buz oyunculardan bahsetmiyoruz burada.
Tabii. Bu isimlerden fayda sağlayabilecek de bir hoca aslında.
Sağlaması da lazım. Çünkü Trabzonspor zaten e, yeni bir yapılanma yaptı ve şu ekonomik gerçekler dahilinde Trabzonspor'un sürekli her eksiği e, transferle giderecek durumu yok.
Evet. Transferi doldurması zor. Evet.
E, dolayısıyla eldekilerden maksimum verimi almak durumunda ve alınabilecek de, verim alınabilecek de bir kadro var. Bunu üstüne basarak.
Araya çok ufak o zaman abi şunu da sorayım hemen. Sence böyle ilk böyle dokunacağı isimler kim olacak?
Ya bir kere e, Bjelica'nın tamamen denklem dışında bıraktığı diyebiliriz aslında Trezeguet.
Performansını direkt yukarıya çekecek.
Hoca mutlaka Trezeguet'i sol kanatın bir numaralı ismi olarak yazacaktır on bire. Keza stoperde Benkovic Banya ikilisi üzerinden hep gidiyordu Bjelica.
Hı hı.
Son dönemde gerçi Denswil'e de dönüş oldu o Benkovic'in sakatlığında özellikle ama ben hocanın stopere yazacağı ilk ismin de Denswil olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve orta sahada e, Bjelica'nın göz ardı ettiği bir diğer isim Abdülkadir Ömür'dü. Ben e, hocanın, e, Abdullah Avcı'nın e, Abdülkadir Ömür'ü de tekrar e, geri döndürebileceğini, ki Abdülkadir zaten iyi bir kamp dönemi geçirmişti.
Hı hı.
Açık idmanlarda da hep iyi mesajlar verdiğini biliyoruz. E, Abdülkadir'i tekrar bu denkleme dahil edecektir. E, burada önemli olan nokta orta saha kurgusunu iyi kurabilmek. Bjelica bununla alakalı çok sıkıntı yaşadı. Abdullah Hoca'nın en önemli işi bana kalırsa orta saha. Yani orada çok fazla deneme yanılmaya girmeden ideal kurguyu bir şekilde oluşturması lazım. Yani burada Abdullah Avcı kendi süreci, kendi son döneminde de, yani son yılında da işte Abdülkadir, e, Bakasetas birlikte o, e, oynatmayı sıkça denedi.
Evet. Evet.
Bu sefer radikal karar alması gerekebilir. Yani burada işte Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Bardi bu üçlüden birini tercih etme durumunda kalabilir veya Abdülkadir'in oyununu dönüştürmek durumunda kalabilir. Dönüştürmezse de Mendy'nin yanında oynatabileceği üç tane oyuncu var. Kourbelis, Berat Özdemir, Umut Güneş. Ama bir şekilde idealini bir an önce bulması lazım. İdeal orta saha kurgusunu bir an önce bulması lazım hocanın. E, bence önemli noktalardan birisi bu.
Yani anahtar diyorsun ki aslında Trabzonspor için başarının anahtarı bu ideal orta sahayı bulmak bir an evvel.
Kesin, kesinlikle, kesinlikle.
Peki ya. Benim soracaklarım bu kadardı. Senin eklemek istediklerin var mı?
Zaten detaylı daha konuşacağız herhalde birkaç gün sonra.
Konuşacağız, evet. Yüz yüze geleceğiz.
Daha detay, detaylı da konuşuruz ama tabii hayırlı olsun Trabzonspor e, camiasına diyelim.
Bir araya geleceğiz. Evet.
İkinci Abdullah Avcı dönemi. E, hani kolay bir süreçte gelmedi. İlk döneminden bana kalırsa daha farklı bir süreç. E, biraz zaman gösterecek e, neyin ne olacağını. Ama hani büyük bir motivasyonla ve bir büyük bir inançla da e, hocanın göreve geldiğini e, söyleyebiliriz. E, son bir e, anekdotta şunu ekleyebilirim sadece.
Tabii abi.
E, hani dedin ya hocanın ne yapması lazım kadroyla alakalı, saha içiyle alakalı.
Hı hı. Evet.
Naçizane görüşlerimizi söyledik fakat yapması gereken bence bir şey daha var. E, hoca tek yetkili sıfatıyla mutlaka gelecektir. Ama burada bir futbol direktörü gibi özellikle şu süreçte altyapısı, kulüp organizasyonu, idari yapılanma gibi gibi bütün detaylara hocanın dahil olmaması lazım.
Hı hı.
Sadece A takıma fokuslanması lazım. Özellikle kısa orta vadede. Bunu yaptığı için e, Abdullah Hoca ekstra yorulup ekstra bence biraz dağılmıştı.
Hı hı.
Konudan sapmıştı zaman zaman. Bu döneminde başlarken sadece A takım fokuslu bence başlaması lazım. Bütün konulara e, ya daha doğrusu komple taşın altına elini sokmaması gerekiyor. Yani işte o, o kulüp organizasyonu, altyapı e, sadece şu süreçte A takımı toparlama üzerine bence e, gitmesi lazım Abdullah Hoca'nın.
Kulüpte böyle bir yapılan, yani böyle bir çalışma var mı peki abi?
E,
Bilgin var mı? Hani futbol direktörü gibi.
sürekli var Trabzonspor'da. Sürekli scout ekibi değişiyor, sürekli altyapıyla ilgili kararlar alınıyor, sürekli organizasyonel durumla alakalı kararlar alınıyor.
Ya oranın başına mutlaka biri gelecek diyebilir miyiz?
Zaten bir seçim geçti.
Tek bir isim gelecek, onları o yönetecek yapılanma olarak. İşte A takım sadece Trabzon, e, Abdullah Avcı'ya ait olacak. Böyle bir bilgi var mı yani?
Daha ön- daha, daha öncesinde daha öncesinde gitmeden önce Abdullah Hoca'nın böyle hani C E O değil tam olarak ama hani bir sportif direktör vari bir e, isteği vardı.
Bu senin görüşün mü?
E, kendi yükünü de hafifletebilecek.
Hı hı. Hı hı.
O olmamıştı o dönem.
Hı hı.
E, belki hani orta vadede olabilir. E, ama hani şu an böyle bir gündem var mı desen şu an yok.
Henüz bir isim de yok haliyle o zaman.
Şu an yok ama bence orta vadede e, öyle bir şey olabilir Trabzonspor'da.
Anladım.
Hani bir sportif direktör veya işte e, daha farklı bir genel menajer de olabilir yani.
Hı hı.
E, direkt her şeyle ilgili.
Anladım. Bir sonraki videoda zaten senin de söylediğin gibi abi daha detaylı konuşacağız bunları. İzleyenler de takipte kalırlarsa onlara da hakim olurlar aslında. Teşekkür ederim abi yayın için.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık Atalay.
Teşekkür ederim abi. Fanatik Gazetesi Trabzonspor Editörü Safa Can Konuksever bizimle birlikteydi. Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'a imzasını sıcağı sıcağına konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.